Ben Femmy. Tarihin gölgelerinden gelen sesimle yine seninle birlikteyiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü birazdan anlatacaklarım sıradan bir hikaye değil. Bugün sana tarihin gölgelerinde kalmış ama unutulmaz 5 kadını anlatacağım. Onlar güzellikleriyle değil, cesaretleriyle, hatta bazen suçlarıyla tarihe kazındılar. İşte tarihin en unutulmaz kadın soyguncuları.
A bottle and a promise, both have gone. A trail of sins I walked too long.
1899'da Arizona'nın tozlu yollarında sıradan bir posta arabası ilerliyordu. İçinde birkaç yolcu, biraz nakit para ve günlük mektuplar vardı. Her şey sıradandı. Ta ki genç bir kadın erkek kılığına girerek arabayı durdurana kadar. O kadın Pearl Hart'tı. Silahını kaldırdı ve yolculara bağırdı. Bu bir soygun. Basın daha sonra ona Bandit Queen adını verdi. Çünkü bu hikaye sıradan bir soygundan çok daha fazlasıydı. Pearl genç yaşında Kanada'dan Amerika'ya kaçmış, yoksullukla mücadele etmişti. Kumar borçları ve çaresizlik onu bu noktaya sürükledi. Ama soygunu farklı kılan şey, suç dünyasında kadınların hiçbir zaman ciddiye alınmamasıydı. Mahkemeye çıkarıldığında güzelliği ve cazibesiyle yargıçları bile şaşkına çevirdi. Halk onun fotoğraflarını gazetelerden kesip duvarlarına asıyordu. Kadınların suç dünyasına adım atamayacağı düşüncesini tek başına yıktı. Pearl Hart, Vahşi Batı'nın son kadın haydutlarından biri olarak tarihe geçti.
A bottle and a promise, both have gone. A trail of sins I walked too long.
1897 yazında Missouri'de küçük bir kasaba tarihinin en unutulmaz gününü yaşadı. O gün kasabanın bankasına giren haydutlar arasında bir kadın vardı. Cora Hubbard, kocası ve birkaç adamla birlikte plan yaptı. Erkek kıyafetleri giydi, tüfeğini sırtına astı ve çeteyle birlikte bankaya daldı. Banka soygunları o dönemde olağandı.
Ama bir kadının bizzat silah tutarak bu işe kalkışması görülmemiş bir şeydi. Kasaba halkı büyük bir şok yaşadı. Çünkü kadınların yalnızca yardımcı rol üstlendiği sanılırdı. Cora o gün bu klişeyi yerle bir etti. Soygun sonrası kaçış planı beklenildiği gibi gitmedi. Çete dağıldı, Cora kısa süre sonra yakalandı. Ama basın onun hikayesini manşetlere taşıdı. Silahlı kadın haydut Cora Hubbard, tarihin ilk kadın banka soyguncularından biri olarak kayda geçti ve adı hala erkek egemen suç dünyasında bir direniş sembolü olarak anılıyor.
A bottle and a promise both have gone. A trail of sins I walked too long.
1974'te tüm Amerika şoke oldu. Çünkü ülkenin en güçlü medya imparatorluklarından birinin varisi, genç ve güzel Patty Hearst kaçırıldı. Aylarca ondan haber alınamadı. Ta ki televizyonlarda bir güvenlik kamerası görüntüsü ortaya çıkana kadar. Görüntülerde Patty Hearst elinde silah tutuyordu. Bir banka soygununa katılmıştı. Hem de Symbionese Liberation Army adlı radikal bir örgütle birlikte. Ülke çalkalandı. Milyarder bir ailenin kızı gerçekten mi beynini yıkamış bir kurban olmuştu? Yoksa bilinçli bir şekilde örgütün parçası mıydı? Mahkeme yıllarca sürdü. Halk ikiye bölündü. Kimileri Patty'yi kurban olarak görüyordu, kimileri ise ihanet eden bir suçlu. Ama şurası kesindi. Patty Hearst davası, kadınların toplumda nasıl görüldüğünü kökten değiştirdi. Çünkü o hem şımarık bir varis hem de silahlı bir suçlu olmayı aynı anda başarmıştı. Bir kadın tarihin en büyük medya skandallarından birinin merkezine yerleşmişti.
A bottle and a promise both have gone. A trail of sins I walked too long.
Tarihin haydutları genellikle maskeli adamlardı. Ama 2023'te Colorado'da bambaşka bir hikaye yaşandı. Kasino çalışanı Sabrina Eddy sıradan bir vardiyada çalışıyordu. Ya da herkes öyle sanıyordu. O gece Sabrina kasadaki yüz binlerce doları aldı, dikkat çekmemek için paraları bir çantaya doldurdu. Güvenlik kameralarına aldırmadan kapıdan çıktı. Plan basitti ama cesurdu.
Çünkü bir kasino dünyanın en sıkı korunan yerlerinden biridir. Paranın akışı, kameralar, güvenlik görevlileri, her şey onun aleyhineydi. Kaçışı uzun sürmedi. Yakalandı, paralar geri alındı ama medyada adı kaldı. Kadınların yaptığı en cüretkar kasino soygunlarından biri. Sabrina Eddy'nin hikayesi, modern çağda bile kadınların suç dünyasında iz bırakabileceğini gösterdi. Belki başarılı olamadı ama cesareti tarihe geçti.
A bottle and a promise both have gone. A trail of sins I walked too long.
Soyguncu deyince aklımıza genç, güçlü ve acımasız adamlar gelir. Ama Amerika bir gün bambaşka bir yüzle tanıştı. 60 yaşında bir büyük anne. Küçük kasabalardaki bankaları hedef aldı. Kimse şüphelenmiyordu. Çünkü kim elinde bastonla dolaşan yaşlı bir kadının banka soygununa kalkışacağını düşünürdü ki? Soygunları küçük çaplıydı ama yankısı büyük oldu. Gazeteler ona Grandma Bandit adını verdi. Halk hem şaşkındı hem de biraz hayranlık duyuyordu. Çünkü toplumun en masum görünen